Yeterli mi kaldırdığımız yoksa yeterliyse az daha kaldırmamız lazım. Yani çünkü düşecek bir miktar.
Biz Aura Güzellik Merkezi olarak kendimize bir yenilik daha kattık her zamanki gibi. Yapılan işlemlerden sonra, doktor işlemlerinden sonra artık sağlıklı makyaj, mineral makyaj diyoruz ve jelini getirdik. Hatay bayisi olduk. Özellikle tüm doktor işlemlerinden sonra önerdiğimiz bir mineral makyaj. 2 gündür lansmanımız vardı. Katılım güzel oldu. Gelen tüm misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Akşam bir yere giderken bu çok güzel. Ya bunun üzerine de bunu uygulayabilirsiniz, çok güzel. Ya da akşam vakti bunu sürersiniz, tek başına da çok güzel.
Aura Estetik Merkezi'nde bugün Jel Iradel ürünümüzün tanıtımını yaptık. Oldukça katılım çok hoşumuza gitti. Katılan, gelen arkadaşlarımıza, danışanlarımıza teşekkür ediyorum. İlk gösterdikleri ilgiden dolayı. Tabii biz bu ürünleri cildimizde yaptığımız işlemlerden sonra da öneriyoruz. Doktorumuz da var biliyorsunuz. Doktor Bey de bu işlemlerden, yaptığımız bütün işlemlerden sonra Jel Iradel'i kullanmamızı tavsiye ediyor. Kalıcı renkli cilt bakımı olarak değerlendiriyoruz. Eczane ürünüdür. Bitkisel bir üründür. Herkese tavsiye ediyorum.